Oradan buradan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Bu hafta A yüz bir marketlerde dokuz Ağustos'a kadar geçerli gıda ve temizlik ürünleri var. Aldın aldın fırsatlarında neler var şu an raflarda onları birlikte inceleyeceğiz. Fax sıvı sabun çeşitleri dört litrelik altmış beş T L. Bu indirimler Perşembe günü başladı. dokuz Ağustos'a kadar geçerli olacak, onu hatırlatalım. Bingo toz deterjan on kilogramlık beyazlar ve renkliler için iki yüz doksan dokuz lira. Pure Baby be-, çocuk bezi çeşitleri var. Bir de ıslak havlu doksanlı paket var hediyesiyle iki yüz on dokuz lira. Pure Baby ıslak havlu elli tane var paketlerde. dört tane paket fiyatı kırk dokuz elli. Hiperaktif jel lavabo açıcı yedi yüz elli gramlık ambalajında otuz dört elli. Agis kartuş ağda çeşitleri yüz mililitre otuz dokuz elli. Agis yüz ağda bandı yirmi dörtlü yirmi yedi elli. Agis ağda bezi yirmi beş metre otuz dört elli. D K Derm kağıt yüz maskesi çeşitleri on dokuz elli. Yayınımıza, videomuza hoş geldiniz. Uzun süredir aramızda olmayan takipçilerimiz de katılmışlar. Yeniden aramızda görmek ne büyük mutluluk diyoruz bizler için. Max Deluxe saç boyası çeşitleri farklı renklerde kırk dört elli. Agis ağda bandı elli beşli otuz dokuz elli. Agis tüy dökücü köpük yüz elli mililitre kırk dokuz elli. Newell B B krem on beş faktör kırk dört elli. Pembe güneş kremi elli faktör altmış dokuz elli. Sütaş ayran bir buçuk litrelik kırk iki elli. Birşah az yağlı yoğurt bir kilogramlık kovasında, hatta ambalajında diyelim, çok büyük bir şey değil, yirmi dokuz elli. Yörükoğlu çedarlı krem peynir iki yüz yetmiş gram altmış dokuz lira. Sütaş latte kahveli sütlü içecek bir litrelik elli dokuz T L. Yörükoğlu krema iki yüz mililitre yirmi altı T L. Milkten yarım yağlı labne yedi yüz gram seksen dokuz lira. Namet fıstıklı hindi salam elli gramlık ikisi bir arada yirmi yedi elli. Eti Lifalif yulaf ezmesi dokuz yüz elli gram kırk beş T L. Kühne hardal çeşitleri kırk dört doksan iki yüz elli mililitre. Sefer Usta öz süt dondurulmuş tiramisu altı yüz gram yüz beş lira. Keskinoğlu dondurulmuş piliç tenders yedi yüz gram seksen dört elli. Süper Fresh dondurulmuş patates iki buçuk kiloluk yüz elli dört T L. Erikli su bir litrelik altılı ambalajı elli beş T L. Juice Tea karpuz çilek aromalı soğuk çay bir buçuk litrelik on sekiz lira. Altın Top Nako aromalı mısır sos, soslu mısır var otuz dokuz doksan beş. Doktor Oetker toz içecek doksan gram on altı doksan beş. Torku Favorimo kek çeşitleri dört T L. Torku tam kek çeşitleri beş doksan.
Eti Patisserie kahveli pasta altmış gram on dokuz elli. Torku Gala karamel dolgulu kek elli gram sekiz doksan beş. Torku Gala Gold kahveli mozaik kek kırk beş gram sekiz doksan beş. Bombastic Bar çikolata çeşitleri kırk gram dokuz lira. U-Pops meyve aromalı lollipop çeşitleri üç T L. Listerine Cool Mint ağız bakım suyu iki yüz elli mililitre kırk dokuz elli. Vepa diş fırçası yetişkin ve çocuklar için yirmi dört elli. Bubble karpuz çilek aromalı içecek iki yüz elli mililitre yirmi dokuz elli. Torku şeftali aromalı soğuk çay iki yüz elli mililitre dokuz lira. Fanta egzotik gazlı içecek bir litre yirmi sekiz elli. Chips Master baharatlı kabuklu patates çipsi yirmi iki lira. Eti kremalı bisküvi çeşitleri beş elli. McVitie's beyaz çikolata kaplamalı karadutlu bisküvi on dört doksan. Eti kurabiye fındıklı kurabiye yirmi dokuz elli iken Togo bisküvi parçalı kremalı gofret beş doksan. Sürpriz çikolata çeşitleri on T L. Cino vanilyalı gofret on bir elli. Eti cin çilekli jöleli bisküvi var. Bunun da üçlü paketi otuz dört elli. İzlediğiniz için, yorum yazdığınız için, beğenip abone olduğunuz için çok teşekkürler. Sonraki yayınlarda karşınızda olmak dileğiyle değerli takipçiler.